Selam. Hepinize selam ponçiklerim. Bugün sizlerle birlikte yeni ev turu yapıyoruz. Evet ponçiklerim, bugün sizlerle birlikte yeni ev turu yapıyoruz. Ee, biz şimdi yeni eve taşındık. Yine iki katlı bir eve taşındık. Gerçekten çok güzel bir evdi. Yine Puddings and Clanks yanımızda. Evet. Şimdi bu evlerimizde hemencik burada fotoğraf çekmiş. King. Evet, kendi gelin başlıyor. Evet, bu evlerimizde ay bir dakika, ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum? Anneciğim ne yaptım ben? Anneciğim bir dön. <laughs> Neyse, bu evimize giriyoruz. İlk önce biz şuradaki bahçeden başlayalım. Buraya bir salıncak koyduk, böyle sallanıyoruz. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Gulu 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 sallanıyoruz böyle. Ee, zil koyduk. Gördüğünüz gibi sesinizi duymuşsunuzdur. Tekrar yapalım. Ses böyle. Ee, şimdi şurayı da göstereyim. Burası da böyle çocuklar burada e, Barbie'cilik falan oynuyorlar. Daha sonra işte dediğim gibi burası böyle. Bir de burada zıplıyoruz böyle. Burada ışıklar var. Akşamları bunları açıyoruz, böyle zıplıyoruz. Çok güzel oluyor. Evet. Şimdi bu kapı da yine otomatik olarak biz görünce açılıyor. Evet, açıldı şu an. Ee, burada yine bu otomatik olarak şeyimizi koyduk. Evet. Çünkü çok önemli. Çünkü çok böyle kuvvetli, güvenilir. Kuvvetli ne? King. Ne, ne, ne diyeyim ben? Evet, böyle bir güvenlik kamerası koyduk. Tek başkalarını görünce açılmıyor. Tek biz açabiliyoruz buradan. Ar- arkadan açılmıyor. Buraya böyle bir şey koyduk. Bunları böyle anahtarlık var. Çok güzeller. Daha sonra geli. Burada montlarımızı koyacak yer var ama daha montlarımızı yerleştiremedik. O yüzden koyamıyoruz. Evet. Neyse. Bir dakika. Şimdi daha ışık var aslında da şu an göremiyorsunuz ponçikleri. Neyse. Burada böyle bir yer yaptık. Çok güzel oldu bence diye düşünüyorum. Bazen buraya oturuyoruz böyle çok güzel tez, telefona falan bakabiliyoruz bazen böyle yorulduğumuzda. Öyle bir yer yaptık. Montumu giyindiğimizde bu arada burayı göstermedik. Montumu giyindiğimizde bu boy aynasıyla bize böyle bakıyoruz. Yakıştı mı? Yok yakışmadı mı gibi şeylere bakıyoruz ponçiklerim. Burası yine asansör. Asansörünü aldık. Asansörü yine aynı renge boyattırdık.
Evet. Evet. Şimdi bir de buraya geldik. Mutfaklı. Böyle bir yere geldik. Çok güzel burası. Tek biz e, dört kişi olduğumuz için çok şöyle bir tane koyduk. Zaten burada burada hiç fazla oturmuyorlar yani. O yüzden burayı böyle yaptık. Zaten otursalar bile bu kadar oturuyorlar. Neyse. Şimdi e, mutfağa geçelim. Mutfakta şöyle oturma yerlerimiz var. Burada böyle yemek yiyebiliyoruz. Ponyx'in yemek yeme alanı değil burası. Bizim yemek alanı, yeme alanımız. Vesaire. Mesela King'in e, ablası ya da kardeşi gelince onunla birlikte yemek yeme alanı gibi düşünün siz burayı. Ben niye oturmadım? Ha. İşte King'in yanına kardeşi geliyor oturuyor ya da ablası, şu an unuttum. İşte oraya oturuyor. Ablası mıydı ya? Aynen, ablası geliyor oturuyor. İşte yani Queen e, oturuyor böyle. Daha sonra işte ben de böyle oturuyorum. Kahve falan içiyoruz. Mesela sabah yemek yediğimizde de hemen göstereyim. Şöyle gidiyoruz. Burada yemek yiyoruz. Oturuyoruz. Burada de buraya koyuyoruz. Bir dakika koyamadım. Anneciğim gitsene. Anne ben seninle duracağım. Ya anneciğim. Hadi bakalım. Ha. Yapma. Hayır. Ee, burası da öyle. Gerçekten çok güzel. Neyse hadi gelin bakalım. Tamam. Şimdi buraya gidiyoruz. Burası da böyle oturma alanı dediğim gibi. Şurada ışıklar var. Çok güzel akşam olursa. Evet. Böyle gidiyoruz. Burada benim spor alanım var. Hatta bakım bakım şey gelecek, videosu gelecek. Orada bu spor aletlerini falan göstereceğim. Hatta birazcığını yapayım mı? Tok çuk tok çuk tok çuk tok çuk tok tok tok. Ay bu ne ses çıkartıyor Gang? Aa, Gang bunu niye aldık biz? Tok çuk tok çuk tok çuk tok çuk. Gang tok çuk tok çuk tok çuk tok çuk tok çuk. Hadi ben de yapacağım. Tok çuk tok çuk tok çuk tok çuk tok çuk. Anne. Aa, canım acıyor. Ama ben size yapmayın demedim mi? Bak ben sana gelme demedim mi anneciğim? Gel bakayım buraya. Üf anneciğim ya. Burası böyle dediğim gibi. Evet. Şimdi böyle şey var. King ben yapacağım ya. Dayanamıyorum. Çok rahat King. Dur ben fazla patlamış. Dur dur ben sana bir şey yapacağım. Ha, King, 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 King. King. Dur dur dur. Tamam durduracağım. Oh, King çok fenaydı. Dur vişne suyumu içeyim. King su getir bana. Getireyim de. Hı. Bu arada Ponçik'in King de yapıyor yani. Ee, spor evet. Çünkü spor çok güzeldir. King. Of çok susadım. King ya. Terlettirdim beni yine. Evet. Ne bir de hi hi diyor. King götür şunu. Ya ben niye götürüyorum? Geç, götür. Allah. Of. Valla. Heh getirdim. Götürdüm. Tamam. Ee, şimdi King. Efendim. Şunu kaldıracağım. Dur çek. Oy, ay King gel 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 gel. Oy King kaldıramıyorum kaldıramıyorum. King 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 kaldıramıyorum. Lütfen yardım et. King King King. Anne ne oldu? Anne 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 anne. Dur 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 ver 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 onları. Oy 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 anam anam. King. Oy oy anam anam oy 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 oy. Baba dur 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 ben çok üzülüyorum ama. Ah. Of anne. Bir daha onları kaldıramayacağız ponçiklerimi şu an gerçekten. E, mutfağa götürüyoruz. Gel. Anneciğim bence sen üzülme. Tamam anne. Gidiyoruz şimdi banyoya. Banyoyu böyle daha çok e, şey koyacağız havlu. E, eski evimizde onları da alıp koyacağız. Burada el yıkama havluları var işte böyle çok güzel. Hepimizin taramak için tarak var. El yıkamak için de el şeyi var. İşte burayı da dolduracağız. Havlu alacağız bir de buraya. Buraya da köpeğimizin bakımı var. Köpeğimiz nerede yani? Oraya nerede diye sorarsanız ponçiklerim. Oraya şu an en sevdiğim Zeynep kuzenimde. Kuzenimde. Kuzenim e, çok sevmişti. O yüzden de kuzenim aldı. Evet. Ve Sümeyye de yani iki de ikisi aynı yerde yaşadıkları için şimdi üst kata gidiyoruz. Çok heyecanlıyım ya. Evet. Hadi neyse üst kata gidelim. Evet geldik üst kata. Aynen.
Bir dakika, nereden ışık geliyor? Kameramızdan mı? Bir dakika. Ha, oradaki kameradan ışık geliyormuş. Neyse. İlk önce biz şey göstereyim size. Ay. Kek beni de bekle. Nereye gidiyorsun ya? Ponçik tigrimi bensiz bırakıyorsun. Geldim ya. Evet, burası. Evet, burası. Ee, buraya yine aynı şeyi koyduk. Çünkü çocuklar bunda çok eğleniyordu. Aslında bunu kaldıracaktık da çocukları soyduk. Çünkü çocuklar adı bu. Ee, bir dakika. Ponçiklerin boynum tıkandı. Ha. Çocuklarındı. Burada biraz hasta gibi oldum. O yüzden özür dilerim ponçiklerim. Her videomda söylüyorum neyse. Ee, e, çocuklar da kaldırma anne kaldırma dediler. O yüzden de kaldırmadım. Ee, evet. Şimdi e, buraya bir tane böyle bir şey koyduk. Burada böyle çok güzel, burada oturuyoruz böyle. E, ikinci şey gelince yine ablası gelince böyle kahve koyuyoruz işte, böyle bir şeyler bir şeyler yapıyoruz. Burada çok güzel böyle havuzumuz var. Yaz geldi özellikle de. Yani yaz geliyor. Hatta geldi diye sayılır bile. Öyle bir şeyimiz var. Burası asansör kapısı. Yine e, e, yine e, köpeğimizin burada şeyi var. Burayı böyle koyduk. Şöyle koyduk. Şöyle koyduk işte. Burada makyaj masam var. Çok güzel. Anneciğim. Anneciğim. Ne? Niye benim şeyimi kullandın? Evet. Çok Phoenix çok böyle makyaj yapmayı çok seviyor o yüzden. Burada yatağımız var. Burada gardırobumuz var. Burası King'in gardırobu şurası. Burası da benim King, benim gardırobum. Evet, çok güzel bir gardırobumuz var. Ee, bu arada bunu ben kendim yaptırdım yani. Böyle bir şey satılmıyormuş. Ee, Toca ailesinde. Ee, böyle her şey yeşil gelecek, o yüzden böyle bir şey yeşil her şeyi aldık. Neyse. Burada böyle taşlarım falan var orada. Onları çok fazla göstermeyeyim. Daha kıyafetlerini almadık Prince'in neyse. Ee, o yüzden daha kıyafetleri gelmedi. Burası Prince'in odası. Burayı değiştireceğiz ama yani. Prince'in odasını değiştireceğiz. Burası benim çalışma odam. Yani King'in de çalışma odası daha doğrusu. İkimiz çalışıyoruz. Evet. Evet. Burası Phoenix'in odası. Burayı da değiştirmeyi düşünüyoruz. En sevdiği parfümünü buraya koyduk. Ee, daha sonra işte burada kıyafetleri var. Şu an daha sabah olduğu için anneciğim niye açmadın? Ee, buraya Böyle mesela Pudding uyuyor ya. Ben mesela gelip buraya oturuyorum. Tabii ki de Deniz biraz daha ondan büyük olduğu için onun öyle bakmıyorum. Ya niye ben büyük? Ay ben niye küçüğüm? Her zaman küçüğüm. Evet anneciğim. Burada böyle şey denize gideceğimiz zaman şeyler var işte. Evet, videomuz bu kadardı. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz ponciklerim. Görüşürüz.